Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size harika güzel bir model paylaşacağım. Şu şekilde hemen göstermek istiyorum. Ajurlu güzel bir model, her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Alize Baby Best ile çalıştım. 3,5 numaralı şiş ile arkasını da göstermek istiyorum. Arkası bu şekilde. Evet, videoma geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, beğeni ve yorumlarınız için, abonelikleriniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Evet, şimdi detaylı anlatımımıza geçelim inşallah. Evet, bir sıra ben haroşa olarak ördüm. Şimdi ön sıradayız. Modelimizin ön sırası, ilk sırası. Bismillahirrahmanirrahim. Düz olarak öreceğim. Bu şekilde düz olarak çalışıyorum. Arkada ise ilmeklerimin tamamını ters olarak öreceğim. Modelimiz 3 ilmek 4 sıradan oluşuyor. Bu şekilde sırayı tamamlayıp gelelim. Arka sırayı ters olarak ördük. Şimdi ön sıradayız. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane kenar ilmeğinden sonra bir artış yapıyorum. 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Yanına bir tane düz örüyorum. 2 tane ilmeğimiz oluştu. Bir artış yapıyorum. Yönünü çevirdim. 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Yanına bir tane düz, bir artış yaptım. 2 ilmeğin yönünü çevirdim, düz olarak örüyorum. Yanına bir tane düz, bir artış yaptım. 2 ilmeği düz olarak ördüm. Yanına bir düz, İlmeklerimin yönünü çeviriyorum. Daha muntazam ve düzgün duruyor. Başına doladım. İlmeklerimin yönünü çeviriyorum. Düz olarak örüyorum. Bir düzden sonra artış yapıyorum. İki ilmeği bir edip düz olarak örüyorum. Bir düz, başına doladım. İki ilmeği düz olarak örüyorum. Yanına bir düz, tekrar başına doladım. İki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bir tane düzüm ve kenar ilmeği. Arka sıradayım. Kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimden sonra bir artış yapıyorum. İki ilmeği düz olarak örüyorum. Yanındaki ilmeği de düz örüyorum. Doluyorum. Ön sırada yaptığımızın aynı işlemi yapıyoruz. Başına doladım. İki ilmeği düz olarak örüyorum. Artmış olduğum ilmeği düz ördüm. Tekrar başına doluyorum. İki ilmeği düz olarak ördüm. Bir düz, bir dola, ikisini birlikte düz örüyorum. Yanına bir düz, bir artış yapıyorum. İki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bir düz, bir dola, bir düz, tekrar bir düz, bir doluyorum. İki ilmek yan yana geliyor. Bir doladım. İki ilmeği düz olarak örüyorum. Bir düz, bir dola, iki ilmeği düz olarak ördüm. Bir düz, kenar ilmeği. Tekrar ön sıradayız. Modelimizi tamamladım. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Tekrar ikinci modeli göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sıra ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. İlmeklerimizin tamamını düz öreceğim. Modelim gerçekten güzel bir model. Çok hoş, ajurlu. Her türlü örgülerinize kullanabileceğiniz güzel bir model. Model birbirinin tekrarı.
Bu ince bir ip. 3 numaralı şiş ile çalışıyorum. Bunda nasıl duracak merak ediyorum. Evet, arka sırayı aynı şekilde ters olarak öreceğim. Bir sıra önden düz, arkadan ters, toplamda 2 sıra. 2 sırada model uyguluyoruz. Toplamda 4 sıradan oluşuyor modelimiz. Bu 4 sıranın tekrarı. Evet, 2 sırayı tamamladık. Şimdi aynı şekilde kenar ilmeğimden sonra bir artış yapıyorum. İlmeklerimin yönünü çevirip sola bir kesim yapıyorum. Yanına bir düz, başına doluyorum. 2 ilmeği birlikte sola kesiyorum. Bir düz örüyorum. Bir doladım. 2 ilmeği birlikte sola kesiyorum. Yanına bir düz, bir doladım. 2 ilmeği birlikte sola kesiyorum. Kabartmalı çok güzel bir model, çok zarif bir model. Doladım. 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Yanına bir düz, bir doladım. İlmeklerimin yönünü çevirip düz olarak örüyorum. Bir düz, bir doladım. 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Yanına bir düz, bir doladım. 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bir düz, başına doladım. 2 ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Yanında bir tane düzümüz var. Bir de kenar ilmeğimiz. Arka sırada ise kenar ilmeğimi örüyorum. Hemen bir tane artış yapıyorum. Gelen iki ilmeği düz olarak örüyorum. Arttırdığım ilmeği düz örüyorum. Bir doladım. 2 ilmeği düz olarak örüyorum. Arttırdığım ilmeği de düz örüyorum. Bir doladım. 2 ilmeği birlikte düz ördüm. Bir doluyorum. Bir doladım. 2 ilmeği düz ördüm. Yanında bir tane düzümüz var. Bu artmış olduğumuz ilmeği düz olarak örüyoruz. Bir doladım.
İki ilmeği düz ördüm. Bir düzümüz var, bir doluyorum. İki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Bir düz, bir dola. İki ilmeği birlikte düz örüyorum. Yanında bir düz, bir dola. Son olarak iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Artmış olduğum ilmeği de düz ördüm. Kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, bakın çok güzel oldu. Ben iki model daha ördüm. Bakın bu şekilde. O kadar zarif ve güzel oldu ki. Harika bir model. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet. Herkese kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırla kalın. Hoşça kalın.